Ben arkamı döndüğümde adam taramaya başladı duvar arkası.
Biri yazsa ya.
Bak.
Biri yazsa ben şu an videodayım.
Ses
O üçü video alsın abi. O üçü hatta Stalin de dahi 4 kişi video alsın.
Varsa sıfır ikisine vardır abi. Var.
almıyorlar ki.
Dördü de video alsın. Dördü de video alsın abi.
Gir istasyona gir.
O dördü de video alsın. Biriniz yazsın.
Kolon var bir tane.
Bak abi hile çocuklar ya. Net hile. Bir şey söyleyeyim mi? Net ama.
Ev açılıyor. 2-3. Ev açılıyor. Lan C'ye bak.
Telegunel'den ses çıkmıyor mu?
Hilal ne yapıyorsun sen burada ya? Ama sağ Hilal.
Sen yazı yazıyor.
Abi nasıl veriyoruz oyunu ben anlamıyorum ki ya.
Öldünüz ya.
3-4 kişi birden vurdu direkt. Helal.
Solundan gelip vuracak.
Hadi lan. Kerem yapma lan.
Can yok.
Ya
Helal sana. Helal.
Bir dakika ben yazıyorum bunları şimdi. Ben videodayım şu an yazıyorum. Dördünden de video isteyeceğim. Dördünden de.
Ancak bak.
Ne?
Bu çocuğu nasıl kesti beni ya?
Abi benim yerime bir bulsanız ben uyuyacağım ya.
Çıkma çıkma.
Vallahi uykum geldi ya.
Çıkma.
Zevkli değil ki ama.
Zevkli değil de sen çıktın sen iyice gelince çıkma.
Şu an kaybediyoruz ya. Onun şeyi var.
Abi uykum da geldi o yüzden ya. Neyse.
Demek kazanıyorduk amına koyayım. Ne güzel mis gibi.
Bu Gunner var mıydı?
Yoktu.
Yoktu.
İşte. O herkes alsın.
Evet. Sikerim bu saatten sonra video falan almam daha ya. Yoruldum abi videolu videolu.
Çıkacaksan hep beraber çıkacağız. Hem beraber gireceğiz. Oynayacaksa beraber oynayacağız.
Ahlen de alsın diyor vay amına.
Abi 3 kişi de video alacak. Üçü de video alacak abi.
Tegunler'de var bir kere.
Abi video alacak.
O Val da öyle bak. Val da öyle.
O video gelmesin abi. Görev yöneticisi güvenlik duvarı dahi ben videoyu saymam.
Hile çocuk ya vallahi de vallahi. Hile ya net yani net. Adam rahat oynuyor.
Orospu çocuğuna bak kim ya? Senin ananı siktim şimdi bekle. Ananı siktim. Aldırım video abi çocuğa. Ver abi. Map ver. Depo versene. Okudum çocuğu. Senin feriştahını sikeceğim şimdi. Bana gece gece küfür ettiriyor.
Ya Kerem.
Bir dakika. Küfür etme.
Abi depo ver. Hiçbir şey yazma daha orospu çocuğuna.
Sen map ver map Kerem depo.
Ama okudum çocuğu.
Depo verin mi?
Depo depo.
Ver depo ver. Ver ver. Ananı siktim şimdi seni orospu çocuğu.
Emir çözüne mi diyor Emir?
Başla sen. 3'ü gördün mü başla. Başla.
Başla.
Başlayalım.
Berk diyor. Berk kim lan?
Ben tanıyorum çocuğu ya. Eskiden oynadık beraber. I Berk vardı.
Aç açık abi. Seri aç açık. Tamam. 8 kişi 4 kişi orta kapı. Hatta git 6 kişi orta kapı çık. Ben delikteyim. Bir kişi benimle deliğe gelsin sadece. Diğerleri bana dönsün.
Eliye gelim sen de.
Tamam dön. Orta kapı dönün.
Biz bu kadar kişi ortada ne yapacağız?
Gel abi gel. Gel gel ama çık. Çık abi açar. Gir B1. Kutu boş.
Tamam lan kanlık kanlık. Kanlık başı. Heh. Beni nasıl vurdun ya?
Gir açıl abi onu açıl.
Amına
Gel lan sana.
B1 kendi rampası. Kendi bası rampası.
Yok,
B2 rampası tarafı.
tamam sen açmayın abi. Sakin. Koşarak oynuyor ya.
Beni kesen kes. Herim ben de. Sen nerede?
Delikte. Karanlıkta. Oynama abi üstüne. Oynama üstüne.
Sen göster.
Evet.
Nasıl kestim o ipten aldı beni kesmişti.
Info verin hadi. Info verin onu.
Bas bas bas. Açığa bas. Paso açığa bas. Tamam mı? Aldım telefonu da.
Aa Selahattin abi bende laktasın.
Okudum çocuğu.
62 can. Kafa yedim, kafeden panel attı. Kafadan
Helal.
Oynayın abi
panel attı.
Helal helal helal.
açığa. Açığa çıksanız abi. Ben salak mıyım çıkıyorum ya?
Çık çık çık.
Kemer var. Kemerde.
Biraz bekledim arkayı var ya. Gelmedi. Sonra geldi.
Nerede?
Kemer var.
Kafa atıyorsun ya.
Kemer mid.
Geldi yakın.
Gelip bulacaklar. Rahat ol.
Kerem en son kalmayı nasıl?
Kutu arkasına bak.
Abi adam biliyor yerini. Kerem araya girdi, adam yer değişti.
Kemal. Bir de git vur.
Eke miydim BB'ye mi kurayım?
BB çoktan kurman lazım. O B2'den gelecek.
Eke miydim?
Git belki git git.
Git belki. Git belki.
Önüne gelebilir.
Silahla git.
Önüne gelebilir.
Git git karanlıkta git. Koş sen rahat rahat karanlıkta orada. B1 yakın.
Kuruyor.
Kur.
Bize sorun kuruş oğlum.
Yol gelecek bizim yol. Pardon kendi yol. Kendi yol geldi.
Dur ses kız. Geldi yol.
Solunda. Çözüyor.
Çözüyor cam arkası çözüyor.
Çözüyor.
Duvar arkası çözüyor.
Ya siktir git ya.
Bombayı uzak koyacaksın ya.
Aynen kanka, o bombayı öyle koymak. Bilmiyorum.
Bombayı bu tarafa koyacaktım. Bu tarafa koyacaktım.
Adam o tarafa koydu ama yakın koydu abi.
Diyorsun ki.
Şimdi o adam orta kapıdan herkese iki tane chat attı değil mi? Bekle.
Bak benim kafam yerde eğik. Benim arkamdakinin de kafayı eğik.
Tamam bekle bekle ben halledeceğim. Bir daha aynı şekilde çıkın.
Kanka panel tarıyor.
Ben bekle şimdi.
Belli olmuyor ki hiç. Panel
Tamam videoyu
Ya panelden taradı
tarıyor, herkese kafa
izliyorsun
ama kafa
atıyor.
ya.
eğik. Hacı abi.
Sorun orada.
Kemer var. Balkon var.
Belki arkalıyor, dikkat et Yusuf.
Gel için.
Gir B1 karanlıktan oyna.
Hızlı oyna, hızlı oyna.
B2'de.
Helal.
Bizim rampada. Bizim rampada.
Kuruyor.
Kur B1.
Koru beni.
Ya karanlık gelecek ya açık gelecek. Kemer gelecek. Ona göre aim tutun.
Tamam bahsedeyim.
Nerede?
Gel.
Açıkta.
Çok iyisiniz abi.
Ya.
Bu kadar. O Gunner'a ben video çıkartacağım, siz rahat olun. O adam bir daha tarayacak o paneli ben alacağım. O Mert'i bu sefer gerçekten oyundan banlatacağım bak. Gerçekten elimden geleni yapacağım banlanması için.
Kim o Mert ya?
Gunner.
Kanlar.
Elimden geleni yapacağım bak banlanması için ya.
Anlamıyorlar.
Ateş tüketi kullanıyor çocuklar değil mi? Galiba.
Banlar banlar. Efe açık göz banlandı abi.
Nereden vurdu lan?
Açık.
Açık.
Abi.
Siktir git ya.
Taktik çözdü abi.
Ama bir çıkmış.
Full açık çıkıyor.
Bizden çıkan olmadı herhalde.
Açık orada. Panelden vuruyor abi.
Oturuyor kemere panel takıyor eşek işte yapacak bir şey yok.
Dağılın map'e dağılın.
Map'e de alın diyorum ben, adam köklüyor zaten. Şuna video aldırmaya çalışayım mı? Almıyor.
Bu taksi göt mü dönüyor? Ne yapıyorsun ama?
Dönüyorum dönüyorum. Dönüyorum götleniyorum.
Hepsi açık.
Adam ölümsüzlüğü bulmuş.
Gel.
B2 boş.
Oha ya. Oha, orta kapı 3 geliyor. Orta kapı 3 geldi.
Bakın helal olsun.
Belki de biri.
Yemli de.
Ah.
Rahat oyna.
Bir dakika ses.
Bunlar bence BK yöneldi.
Yok yok.
Bir dakika biliyorum kanka. Ses kasıyorum bir saniye.
Gitti gitti ya.
Elinde bıçakla direkt bana bakıyor kanka. Direkt.
Bundan aldırdınız mı video?
Şimdi bu makine oldu, ben anlamadım.
Hiç başka bir yere bakmazlar ya.
Diğerleri vuramıyor, şimdi bu vuruyor ya.
Bahanesi işte bu olacak, anladın mı? Bizim adam vurdu diye. Bana adam kalmadı diyecek.
Anladım.
Selim vuramıyor.
Şuna söyleyeyim, bu da alsın ya. Bu kadar kişi alıyor.
Belirdi.
Bu da alsın.
Ben belirdi.
Abi söyleyin. Anı itibariyle alsın. Anı itibariyle.
Anca bunlar.
Araba da paralel ya.
Açık alır. Peki boş. Adam çıktı majöre.
Baksana abi.
Kanka adam yanında, vursana şunu.
Kesiyor ya. Oğlum ne kesiyorsun?
Ona altıma sıçtı.
Allah'ım yarabbim ya.
Geliyor git abi. Bizim bası dikkat.
Adam oraya nasıl geçti? Nerede?
Yakın.
Bizim bası 2 var.
Sana bakıyor. Kerem sana bakıyor direkt.
Sonra sana nasıl kalıyorum ben anlamıyorum ya. Yürü.
Ne bileyim abi ya.
Bana adamı kesmeye çalışıyor yani.
Harbi açıl bir şey et, hep en sona kalıyorsun ya. Allah Allah.
Kerem arada. Arada. Bakıyor sana. Bakıyor sana.
Oğlum nasıl beceriyorsun en sona kalmayı ben anlamıyorum.
Ya bu nasıl vurdu?
O değil, adam yanına gelmiş, sen kesmeye çalışıyorsun adam. Adama yardım etsene.
Adamı kesmeye çalışmadım ki.
Tamam hadi.
2 1 4 2. Bunlar açık.
Yusuf bir de çıkalım biz.
Ya ben bile falan çıkmam abi.
Bilgisayar çok ya.
Adam çıkacak, tek atacak, şey yapacak. Ben B2'deyim abi.
Atıyor. Nefes aldırmıyor ya.
Ben B2'den dönmeyeceğim. Çıkın açığa.
Ben de bekliyorum.
5 kişi bile gitmeyin la.
Beklen bir tane alalım. Barış atla.
B2 var, B2 B2.
Kanı geldi.
Bak görüyorsun değil mi? Gördün değil mi hareketi?
Geri kaçtı.
Tam 7'ye 2'siniz. Açılın abi, açılın. Açılın. Vuramayacak zaten Mert. Çocuk vuramayacak, ben eminim.
Abi bir gelseniz bir gelseniz var.
Ya.
Gördün değil mi Muhammed abi çocuğun bana yaptığını?
Allah direkt sana baktı. Hangisi bakan?
Wallace, Wallace, aynen Wallace.
O video alıyor abi. Ona da video aldırdım ben.
Tamam bakarız işte.
O video alıyor. Stalin, Gunner, Vales.
Çık açığa, çık açığa, çık açığa, çık açığa, çık açığa çık.
Kordali de al dedim de.
Dön açığa, dön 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 açığa çık.
Ben buktan bakıyor.
Kordali de al dedim ben. Oyun mu attı beni?
Hepsi karanlık karanlık. Hep karanlık.
Yok atmadı o.
O karanlık.
Geldi amına.
Karanlık açık çıktı bir tane.
Belki var mı?
B1 gel, B1.
Karanlık var.
Adam çık buradan, adam geldi la.
Geri gittiler.
Önümdeymiş.
Arkan Selahattin abi.
Orta kapı var. Orta kapı.
Orta kapı var bir tane.
Sağdaydı en son.
Siz abi.
Kutu arkası.
Onu siz abi.
Abi çekilin.
Atacak.
Ya bahsesinde ya.
Kutu arkası. Orta kapı.
Nasıl daha?
Bahsesindeydi. Buradaydı tam.
Sakin sakin.
Nasıl pik attıysa aklım gitti.
Tam o kutunun oradaydı.
Basın önünde. Kaç attın
Ölsene
At diyorsun şuraya.
abi?
lan, öl öl. Sal bana.
Kesin canı az zaten. Evet.
Öyle.
Ne bak kaç vuruş atacağım daha.
Kaç attın? 6 mı?
He.
<clears throat> 7 oğlum ya.
Tam buktan bakacağım gene.
Bak bak.
Stalin 3'e 7 videoda. Helal.
7 yapıyoruz şöyle.
Kordale'yi de ben video al dedim. Adam öldü.
Açıkta 3 kişi var ha. Şey.
Karnı geri çıktı, geri çıktı.
Açık var ha.
Açıklalar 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 adamlar. Kemeri salma.
Kemerin solundaydı.
Balkon zıpladı, balkon zıpladı. Vuramadım ya.
Lan nereden vurdu?
Kutu arkası orada.
Helal.
Abi
Burada burada.
Dönüp tek açacak.
Oynayacak sana yakın.
Muhammed abi sen B2, B1'e git. Ben B2'deyim. Diğerlerinin hepsi açık çıksın.
Bunlar B1 karanlıktan çıkıyorlar.
Tamam işte dediğimi yapın.
Buktan bakıyorum hep 3 kişi çıkıyor.
Siz al bak 6 kişi gidin açığa çıkın tamam mı?
Çıktım açığa.
B2 bende. B2 bende.
Ben de geldim abi seninle.
Karanlık temiz. Delik çıktı.
Açık kapıdaydı en son.
Nerede o? Basit ama. Hadi alırsın.
Info.
Basmayın. Basmayın.
Birlikte basın abi basacaksan.
Basma açılma.
Kapıda biri var mı?
Kapı.
Kapıda.
Hadi.
Helal.
Alırsınız. Helal.
Ben sıktığımda gelmeniz lazım ki ben ölmeyeyim.
Bu kadar. Şimdi beni dinlesin. Şimdi herkes beni dinlesin. Şöyle yapıyoruz abi. Bir şeysek, maviysek. Selahattin abi sen B2'ye gel, diğerleri tekrar açık yapsın. Aynen. Selahattin abi sen B2'ye gel.
Ben hep burada şey değil. Mami değil.
Tamam.
Açığa yapın. Açık çıkın.
Nerede kaldım biliyor musun kanki?
Selahattin abi majöre çık.
Kanki şurada bomba yaptım.
Basarda kalayım mı? Geldi.
Majöre git. Selahattin abi majöre git. Selahattin abi majöre git.
Gel baby bas bas. Adam direkt bana dönüyor.
Abi benim yerimi biliyor ya.
Dönün dönün B1 B1.
Benim yerimi biliyor ya.
Gördün mü? Gördün mü? Beni direkt bana geldi.
B1 mi hepsi mi?
B1 B1.
Bir şey bir abi vurdum bak.
Arkasıyım ya.
Karanlık.
Abi yapmayın.
Bir de dönmek yerine niye arkalanıyorsunuz beyler ya? Sattınız şu an.
Yapmayın ya.
Oo.
Gerçekten sattınız ya.
Arkam arkam gel.
Barış yardım etmen lazım. Kanka orada durarak bir şey yapamazsın.
Adam.
Helal Ufu.
Sol geldi.
Ulan hep 6-5 yeniliyor.
Ananı sikeyim.